Türkiye'den üç yerleşim birimi daha sakin şehir unvanı elde etti. Bu yerler Bolu'nun Göynük, Isparta'nın Eğirdir ve Sinop'un Gerze ilçeleri.
Göynüğümüz mimarisiyle, efendime söyleyeyim sakinliğiyle sakin şehir olmayı gerçekten hak etmiştir.
Her köşesi kartpostallık, tarihi mimarisiyle evleri, camileri ve gölü. Bolu'nun Göynük ilçesinin dillere destan güzelliği uluslararası alanda da tescillendi.
İlçemizin e, sakin şehir Cittaslow e, kervanına katılmasından dolayı e, ilçede yaşayan halkım adına ve şahsım adına çok e, mutlu ve onurluyuz ve gurur duyuyoruz.
Göynüklüler de sakin şehir unvanıyla birlikte ilçede turizmin canlanacağı görüşünde.
Çok memnun olduk. İnşallah ilçemiz için hayırlı olur. Bundan böyle turizm açısından daha da gelişecektir ilçemiz.
Bu şehre inşallah sahin şeklimize, şehrimize sizleri davet ediyoruz.
Göynük'le birlikte Sinop'un Gerze ve Isparta'nın Eğirdir ilçeleri de sakin şehir sertifikalarını aldı. Böylece sakin şehirler listesine Türkiye'den dahil edilen ilçe sayısı on dörde ulaştı.